Alüminyum folyo sarılı metamfetamin olarak değerlendiriyoruz. Yine aynı şekilde her biri ortalama 50'şer gram. 2 adet uyuşturucu kullanma aparatı pipe. Satışa hazır fişeklenmiş yaklaşık 2'şer gram ve 5'er gram hazırlığında fişek halinde metamfetamin maddeleri 34 yazılı. İçerisini açtığımızda yine metamfetamin maddesi, uyuşturucu maddeler, ekstazi, kaptagon tarzı. İçerisinde koku itibariyle esrar maddesi. Çöp kutusunun içerisinde yine kullandıklarına dair emareler, izler. 2 adet tabanca 9-19 mm çapında tabanca fişeği, Beretta marka 7.65 tabanca, içerisinde şarjör mermiler var.